Merhaba arkadaşlar. Bugün Sakarya'dan Kayhan abi ziyarete geldim. Şimdi Kayhan abiyle tekrar ufak bir söylenti yapacağız.
Hoş geldin, sefalar getirdin İlyas.
Kayhan abi merhaba.
Merhaba İlyas, hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin? Hoş buldun, sağ olasın abi.
İyiyim, sağ ol. Teşekkür ederim.
Kayhan abi biraz kendini tanıtabilir misin bize?
Ben Kayhan Levent. İstanbul'da iş hayatım geçti. Emekliliğe geçtikten sonra tekrar Sakarya'ya döndüm. Ve İstanbul'da yapamadığım hobimi tekrar canlandırdım. Kuş işine başladık ama benim çocukluk aşkım Bursalı çakal kuşlarıyla alakalıydı.
Hı hı.
Gençlik ve çocukluk dönemim onlarlaydı. Ama geldikten sonra süs kuşuna biraz merak saldık. Süs kuşunda bu sefer çeşitlendirmeler yapmaya çalıştık. Bazılarında ödüller aldık. O hobimiz şu anda artarak devam ediyor. Çeşidimiz, sayımız vesaire hiç bitmemecesine devam ediyor hayırlısıyla. Bu hobimiz bizim için emeklilik döneminde meşgale olduğu için bırakmamız da zor.
Evet.
Yani o bizi bırakmadığı <laughs> sürece açıkçası biz herhalde onu bırakamayacağız.
Hı hı.
Bu şekilde hem kuşlarla ilgili çalışmalarımız sürüyor ama bunun yanında çok güzel dostluklar ediniyoruz kuş vesilesiyle.
Evet.
Şu anda Türkiye'nin her yerinden birçok eşimiz, dostumuz var. Kapısını çalabileceğimiz çok insanlar var. Bu şekilde hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz.
Evet.
Geldiğin için de teşekkür ederim İlyas'cığım, sağ ol.
Sağ olasın. Kayhan abi bir de hangi ırklar var burada? Bayağı değişik ırklar var burada.
Evet, biraz çeşidi arttırdım ben.
Evet.
Eskiden bir 2-3 çeşitle, bilemedin 2 veya 3 çeşitle ilgileniyordum. Şimdi burada bu biraz çocukluk şeyim olan Bursalılar, çakallardan zaten bahsettim.
Hı hı.
Onun yanında Rostovlarımız var, hünkârlarımız var, bayağı çeşitli hünkârlar var. Rahibelerimiz var, her renk hemen hemen.
Evet.
Baskalarımız var. Ondan sonra başka nelerimiz var? Balinamız var. Trakya'mız var. Yani var oğlum. <laughs> Ben de <laughs> tamamen çeşitleri görünce hatırlıyorum bazılarını.
Evet.
Ama hem renk olarak hem şey olarak, çeşit olarak epeyce bir çeşidi artırdım. Bu da niye? Bizim Sakarya'da biraz süs kuşu yeni yeni, yani yıllardır daha doğrusu benim de biraz çabalarımla belli bir noktaya kadar geldi. Ama hala tabii eksikler var.
Evet. Evet.
Ama bunun yanında bizim Sakarya'da istenen kuşlar var. Onun çeşitleri isteniyor. Onlardan beslemek isteyen arkadaşlar var. Bu nedenle ben de birkaç çeşidi fazlalaştırdım.
Hı hı.
Onlardan üretmeye çalışıyorum ve ben sürekli üretimle uğraşıyorum zaten. Yani ürettiğimi satıyorum, fazlalarını mümkün olduğu kadar çoğaldıkça. O şekilde İlyas.
Evet. Arkadaşlar gerçekten çok güzel kuşları var Kayhan abi. Emeğine sağlık. Bu siyah beyaz olanlara Bursa oynarı ve aynı zamanda çakar mı diyorlar?
Bursalı, evet Bursalı. Kırmızılarına da çakal.
Ha, kırmızılarına da çakar diyorlar.
Çakal.
Çakal. He.
Trakya çakalıdır ağırlığı, yani esas kökeni o taraftır, öyle diyelim.
Trakya çakal. Evet. Arkadaşlar renk tonajları gerçekten mükemmel hayvanlar. Çok güzel hayvanlar var. Çok güzel rostovlar var.
Dostlarların hep paçalar kesik tabii, malum üretim döneminde kesiyoruz. Üretimden sonra paçalar tekrar uzamaya başlıyor.
Kayhan abinin Lüleburgaz Festivali'nde Rostovlardan kupası da var. Güzel Rostovları var. Emeğine sağlık. Emekli olduktan sonra hobisine devam ediyor <laughs> Kayhan abi, bırakmıyor.
Aynen, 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 aynen.
Bizim de iyi dostumuzdandır Kayhan abi.
Evet, yıllardır birbirimizi tanırız, severiz, sayarız.
Allah razı olsun. Evet, evet, evet. Buradan kümesleri de göstereyim Kayhan abi hazır.
Tabii tabii. Bu salma kümesimiz.
Hı hı.
Hem genç kuşları, yavruları atıyoruz buraya.
Hı hı.
Genişlemesi, kanatlarının gelişmesi için falan.
Yavru kümesi burası.
Yavru kümesi bu.
Evet, evet.
Kızmaların olduğu.
Hı hı.
Bunu o şekilde kullanıyorum. Burada Bursalı çakalların, ağırlıkta Bursaların kümesi.
Hı hı.
Aşağıdaki yavrular, burada yavrular, üstte yavrular, değişik yavrularımız var. Öyle girip istersen bakabilirsin yuvalardan.
Evet, yuvalarda yavrular var arkadaşlar. Maşallah, bereketli olsun.
Sağ tarafta da var diyeceğiz.
Ha, şurada var. Ha, altta yavrular var.
Orada yumurta, altta yavru.
Burada yumurtada yatan bir hayvan var.
Bu taraf bizim yine paçasız grubunun, yine içeri girersen o yukarıdakinden başlayıp onlar hep yavru.
Evet. Burada yine arkadaşlar yumurtada yatan bir kuşumuz var.
Orada Trakya yavru var. Ha, o yumurtada.
Burada Trakya yavrular var.
Sağ, sol tarafta çakal.
Burada yine bir yavrumuz var.
Orada üstte şey olması lazım.
Burada tüylenmiş bir yavrumuz var.
Heh.
Burada bir rahibe var.
Orada da rahibe yavru var.
Evet, rahibe var.
Altta baska yavru var.
Burada da baska yavrular var maşallah.
Bu tarafta
Burada Rostovlar var genelde.
Rostovlar geç, orada da yavrular var.
Hünkârı var herhalde.
Hünkârı yavrular var orada.
Hı hı.
O evet.
Bunlar rahibe herhalde.
Rahibenin sarısı bu.
Sarı olanlardan. Evet.
Bak sağ tarafta hünkârı yavrular var İlyas.
Burada bir Rostov var. Burada bir küçük hünkârı yavrular var.
Bu tarafta yine hünkâriler var.
Yeme düşmüş yavrular.
Burada işte yeme düşmüş, düşmek üzere olan hünkâri var. Yavrular var. Burada beyaz yavru var.
Hünkârı çeşit olarak var bayağı abi.
Bu azalmış hali.
Evet.
Yani bu sene özellikle bayağı azalttım hünkâriyi.
Azalmış hala. Hı hı.
Altta bak beyaz yavruları var. Yine hünkârilerin.
Maşallah. Çok güzel kibar kümesi var Kayhan abinin maşallah. Emeklerine sağlık. Yuvalarda yavru dolu. Üretimi iyi bu sene maşallah.
Yapıyoruz işte elimizden geldiğince.
Kayhan abi hayvanların kuşun cinsine göre takip açısından böyle bir liste de hazırlamış.
Takip açısından
Artı ilaçlarını da liste yapmış.
ilaç yapma içinde bir not koydum kendime.
<laughs> Evet.
Arada unuturuz, yaşlanıyoruz çünkü. <laughs>
Tertip düzen olduğundan bu şekilde Kayhan abi. Aslında yaşlanma değil ama gerçekten emeklerine sağlık.
Şuraya da ilaç şey yapayım. Burası da bizim hem alet edevat hem ilaç vesaire ham madde hazırlama bölümü.
He, bura depo. <laughs>
Malzemelerimiz, çeşitlerimiz, halkalarımız, işte sularına katkı yaptığım özel benim karışımım, mama hazırlama vesaire gibi.
Evet. Emeklerine sağlık abi. Tam profesyonel işi yapıyorsun evet.
Kafeslerimizden işte salmamıza kadar hepsi burada.
<laughs> Hepsi var.
<laughs>
Kayhan abi burada kuşları salıyor arkadaşlar. Kuşlar hep dışarıda zaten açık.
Hep açık, hemen hemen her gün işim olmadığı sürece illa açarım.
Evet.
Onlar kendi gezer, banyo yapar. Yan bahçede otlamaya geçerler.
<laughs>
Hiç her şeyde serbest yani.
Maşallah, maşallah. Harika kuşlar var arkadaşlar. Baskalar, hünkâriler, çakallar, Bursa oynarları.
Yani oturduğun yerden de devam edersin hocam çekime.
Hı hı. Kayhan abi burada bir güzel köpeği var.
Ha, köpeğimiz var.
<laughs>
Burada yavru bölümü var. İşte teşhir için çekim bölümü var.
Evet. Hı hı.
Cookie'miz bizim kedilerden koruma <laughs> en büyük yardımcımız. Bahçeye saldığım için o önemli oluyor bende. Kediler çünkü arkamı döndüm mü kapıyorlardı bir ara.
Evet.
Cookie'yi 6 sene önce doğduğunda bir arkadaşımızdan aldık. O bizim şeyimiz oldu. Şimdi kediler yani %99 uğramıyor.
Koruyucu oldu. <laughs>
Öyle diyeyim.
Uğramıyor. Evet. Arkadaşlar Sakarya'dan Kayhan abi için yayınladığımız videoyu takip edersiniz. Emeklerine sağlık. Güzel kümesleri, güzel kuşları var. Kayhan abiye tekrar teşekkür ediyorum Kayhan abi.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim İlyas'cığım.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Ayağına sağlık.
Emeklerine sağlık. Sağ olun abim.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Her zaman beklerim.
Başka bir çekimde görüşmek inşallah dileğiyle. Hoşça kalın diyorum sizlere.